Arkadaşlar babam öyle bir kışkırtma çekiyoruz ki şimdi kanki tondan çak. Arıyorum. Baba baba bu çocuk bu çocuk misafir geldi ama bu çocuk delirdi, bir şeyler yapıyor baba. Psikolojisi bozuk, elinde bıçak var, bıçak var baba, yetiş. Yetiş baba, eve gel. Eve gel, bıçak var elinde.
Ali Şen. Kimsin lan sen? Bak bu ya. Amına kodumun piçi. Kim lan bu? Ali Şen. Oğlum siz benden şaka mı yapıyorsunuz lan? Şaka mı yapıyorsunuz lan? Kimsin lan sen? Bana bak bana. Ulan piç. Kimsin oğlum sen? Bana bak bana.